Sonlogger yazılımı kurulum aşamaları. Sonlogger kurulumuna başlamadan önce lütfen kullanım şartları ve ön gereksinimler dokümanlarını inceleyiniz. Sonlogger yazılımını daha önce bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz Sonlogger kurulum dosyasını çalıştırarak başlıyoruz. Kurulum yardımcısı dilini seçmemiz isteniyor. Burada Türkçe veya İngilizce olarak devam edebiliriz. Tamam'a basıyoruz. Kurulum yardımcısı programımız geliyor. Burada adım adım ilerleyeceğiz. Sonraki diyoruz. Lisans anlaşmamızı kabul ediyoruz. Tekrar sonraki diyoruz. Sonlogger yazılımını nereye kuracağımızı belirlememiz gerekiyor. Burada uygulama yolunu lokal diski olarak seçmemiz gerekmekte. Network üzerinden diskler, iSCSI diskler veya bilgisayara map edilmiş disklerde kurulum desteklenmemekte. Uygulama yolu tanımlanırken Türkçe karakter ve boşluk karakteri de kullanmamamız gerekmekte. Daha sonra sonraki diyoruz. Veri tabanı yolu içinde hedef klasörünü seçmemiz gerekmekte. Bunu da yine lokal disk kullanmamız tavsiye edilmekte. Network üzerinden diskler, iSCSI diskler ve bilgisayara map edilmiş diskler üzerinden kurulum desteklenmemektedir. Veri tabanı yolunu tanımlarken de Türkçe karakter ve boşluk karakteri kullanmayınız. Sonraki diyoruz. Burada bir özet bize gösteriyor. Burada indirme gereksinimi olan bazı uygulamalar var. Bunlar da MongoDB ve I I S Express yazılımı. Eğer bilgisayarınızda bunlar varsa herhangi bir indirme işlemi yapılmıyor. Onlar üzerinden ayarları otomatik olarak yapılıyor. Ama bilgisayarınızda eğer bu yazılımlar yoksa kur butonuna bastığımızda bunlar internet üzerinden download edilip bilgisayarınıza indiriliyor. Kur butonumuza basalım. MongoDB ve I I S Express yazılımının indirip kurulacağı kısmında evet diyoruz ve gerekli dosyalar internet üzerinden download edilip bilgisayarımıza kurulacak. Buradaki indirme işlemleri internet hızınıza bağlı olarak değişmektedir. I I S Express yazılımımızda internetten download ediliyor. Download edilen yazılımlar kurulmaya başladı. Sonlogger yazılımı dosyaları kuruluyor. Database servislerimiz yapılandırılıyor. Kurulum işlemimiz tamamlandı. Sonlogger uygulamasını çalıştır ve localhost beş bin üzerinden görüntülensin seçeneğini seçiyoruz ve bitti butonuna basıyoruz. Böylelikle Sonlogger yazılımımız kurulmuş oldu. Hangi uygulamada açacağız? Biz Chrome uygulamasını kullanacağız. Siz de istediğiniz bir uygulamada açabilirsiniz. Bu kısımda ise tıkladığınızda Sonlogger yazılımımızın servislerinin çalışıp çalışmadığını buradan takip edebilirsiniz.
Varsayılan kullanıcı adımız admin, şifremiz de admin. Bu şekilde Sonlogger yazılımımızda oturumumuzu açıyoruz. Böylelikle Sonlogger yazılımının kurulum işlemlerini tamamlamış olduk.